Çok koşmak da istemiyorum. O tepeye kadar çıktık. Umutsuz kurtuluşta. Uçak var orada arkadaşlar. O güzel. Kumaş, odun, bu mesaj. Okuruz bunların hepsini sonra. Sakin böyle huzurlu bir şeyimiz olduğunda, hayatımız olduğunda okuruz arkadaşlar. Aha, soğuk ısırması riski artık bitti bizim için. Kafamızı da kapattık, tamam. Oo, fırtına feneri. Şuranın kömürünü al. Başka bir şey var mı? Bir şey kaçırdım mı? Yallah baba. Şimdi şuraların asır otunu toplayalım. Böyle acayip bir kar yağışı var. Gel. Gel karşılaşalım. Şimdi saldırıyormuş, şimdi bug oluyormuş. Game over oluyormuş.
Can't feel my feet.